Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike'daki AWP'nin tier listini yapacağız. Biliyorsunuz bizim tier list serimiz var. Şu ana kadar kaç tane video çektik lan? AK yaptık, map yaptık. Şimdi de AWP yapacağız. Yani 3. bölümde gibi bir şeyiz. Bu arada videoya geçmeden önce size ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu videonun altına şöyle Discord adını bırakan, aynı zamanda bana abone olup videoya like atan kişiye, rastgele bir kişiye Discord'dan ulaşacağım ve ona 5 dolar hediye Steam Key vereceğim. Şimdi biz yavaştan başlayalım. Tamamen rastgele olacak bu arada. Herhangi bir yani yorumlardan çekiliş şey yapmayacağım. Tamamen kendim seçeceğim, bir kişiye vereceğim. Neyse biz şöyle yavaştan başlayalım. Burada ne var kardeşim? Bu yani otizmliler yani ya otizm belirli. Direkt otizmliler bunu kullanır arkadaşlar. Burada bir Asimov var. Asimov severiz. Asimov vasatın üstüne koyarım. Hatta Billur Yenir'e mi koysak ya? Şu kesinlikle Billur Yenir bu arada. Bunun fiyatı 7 dolar, 5 dolar, 10 dolar değişiyor. Ve bütçesine göre en iyi AWP skin'i bak. Kesinlikle amına koyayım. Mükemmel bir skin ya. Aşığım yani. Çok abarttık biraz ama. Şöyle bir yapalım. Bu var. Güzel duruyor yani. Vasat en azından. Evet öyle vasat olabilir yani. Bu tam ortası yani. Çok bir değişmemiş ama burada Wildfire'ı gördüm bu arada. Wildfire kesinlikle vasatın üstü. Hatta Billur Yenir'e koyabiliriz. Asimov'u o zaman aşağı atalım. Böyle olabilir aynen. Şimdi bunları kendi arasında da sıralayacağız bu arada. Ama Wildfire tabii de Ateles'ten daha iyi. Şimdi şöyle bir gezelim. Burada Neon Air'i gördüm. Neon Air yani çok güzel bir skin. Üstteki desenleri de mükemmel. Vasat'ın üstü hatta ben Asimov'dan güzel duruyor diyebilirim yani gerçekten. Bana göre Asimov'dan da daha güzel. Bu otizm belirtisi arkadaşlar. Bu da otizm belirtisi. Yani şunlar o direkt otizm belirtisi. Hatta bu onlara göre daha iyi, pardon şöyle olacak. Yani şunu kullanan direkt otizmlidir. Bu belirti var. Bu böyle değişik işte. O da otizmli yani 0-1 gibi bir şey otizmli. Burada renk sapmaları var. Güzeldir. Vasata koyabiliriz. Yani bundan iyidir en azından. Yani seni direkt alıp kardeşim buraya koyuyorum ben. Asimov'dan güzel olduğun kesin. Çok güzel bir skin bu arada. Bunu alfaya koyalım o kadar eksi. Burada Dragon Lore gördüm. Dragon Lore bu arada fiyat yüksek biliyorum ama fiyatı yüksek diye koymuyorum. Tamamen en güzel AWP skin'i Dragon Lore'dur arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Burada bir Fade gördüm. Fade bok gibi. Yani buna para veren otizm, yani otizmlidir net. Hatta bakalım sizle birlikte. Acaba kaç para amına koyayım? AWP Fade yani. Çok gereksiz bir salak bir pahalılığı var. Yani çok geri zekalı duruyor. Bana göre en azından AWP Fade yazalım bir. Bana göre öyle en azından bak. Şunu amına koyayım 1000 dolar vereceğine git Ateris al daha iyi amına koyayım. Yani otizm belirtisi tabi bunlara göre daha güzel de.
Neyse bir devam edelim. Bu yani bundan güzel. Bundan güzel. Hatta bunu bir aşağı da alıp buraya koyabiliriz mesela. Daha güzel olabilir. Burada bir Hyper Beast gördüm. Bunu ne yapabiliriz? Vasatın üstü mü? Vasata koyalım. O kadar da ekstra değil. Burada bir unuttum amına koyayım ismini. Ama bence bu arada çok kötü bir skin. Neden öyle? Amına koyayım, morun üzerine yıldırım koymuşlar, skin olmuş. Yani ben kesinlikle bunu hatta alfaya koyacağım. Çok geri zekalı bir skin. Para verilmez yani ona bence. Bu hadi bunu da alfaya koyalım. En azından şu, bu daha güzel duruyor. Bu ne? Köpek var amına koyayım. Neyse devam edelim. Şurada bir şu yok. Bunları da otizm belirtisine koyuyorum bu arada. En azından bu arada şunlardan güzelmiş. Bu biraz daha güzel. Bu ne lan? Bu Redline mi? AWP'nin Redline'ı mı varmış? Bu ne lan? Güzel duruyor bu arada. Ama fiyatı ne kadar? Fiyatına göre vasatın üstüne koyacağım. Hemen bakalım. Hemen bakalım. AWP neydi lan? Redline değil mi? Redline var mıydı AWP'nin? Vallahi billahi 80 dolar bir de fiyatı ucuz. Yani şeylere göre ucuz. Şimdi linç yemeyelim. Bu arada Redline yani siyahın üstüne kırmızı çekmişler de gereksiz yere güzel duruyor ya. Ama ben bunu vasata koyacağım. Şunu bu arada şöyle yaparsak bence çok daha güzel. Renk sapmaları çünkü fiyatına göre mükemmel bir skin. Ondan sonrasında otizm belirtisine direkt koyuyorum. Bak en sonda bu skin var. Direkt otizm. Bunu kullananlar otizmlidir bak. Bu net böyle yani. Bu Pav galiba. Pav güzel. Alfa'ya koyabilirim. Hatta alfanın şöyle ikisine koyabilirim. Hatta abartmaya amına koyayım. Şu siyah olan mükemmel. Hatta bu da daha iyi duruyor lan. Yani bu da daha iyi duruyor amına. Abarttık da sik gibi çıktı diğerlerine göre. Neyse tamam, seni alalım kardeşim. Sen direkt Billur Yenir'e gidebilirsin. Ama bakalım. Ateris'ten güzel değil bence bu arada. O yüzden sola doğru koyacağım. Ben güzelliğe bakıyorum, fiyatına bakmadığım için. Yani Redline'ı koyduysak bunu da buraya koyacağız mecbur ama bu hiç değmedi. O zaman Redline'ı aşağı atıp şunu alabiliriz. Redline'ı da buraya atalım. Bunu da aşağı atıp şu siyah alabiliriz. Aynen. Bunu şöyle koyalım hatta, pardon. Şöyle. Aynen. Bu şekil daha iyi oldu bence. Bu şekil daha iyi oldu. Bakalım şimdi burada ne var? Bu güzel bu arada, siyah. Bu da bunun gibi aynı şekil. O yüzden bunu da buraya koyacağım ama bu daha iyi duruyor. Devam edelim. Bu ne amına koyayım? Ağır otizm belirtisi ama en azından bundan güzel amına koyayım. Küfür için özür dilerim bu arada. Burada ne var? Bu ne lan?
Bunun ismini bilmiyorum. Oğlum bu ne grafik ne lan bu? İsmini unuttum bu arada tamamen. Neyse bu güzelmiş yani. Bence burada ben pembe sevdiğimden mi böyle oldu liste biraz bilmiyorum ama hani güzel duruyor. Bok gibi mesela bu da pembe ama yani bunlardan güzel. Hatta şundan da güzel. Bundan da güzel. Bundan da güzel. Bunların o zaman içinde değmez tabii ki de ama otizm belirtilerini bile sıraladığımız için ama yani listede. Bu arada videolarda artık küfür etmemeye çalışıyorum. O yüzden biraz sözüm kesiliyor. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bunu vasatın üstüne koyuyorum. Kesinlikle vasatın üstü yani. Seni nereye koyabiliriz lan? Seni de aslında güzel duruyor bu arada. Vasata koyabilirim ama bir şeyleri indirmem gerekiyor. Bu daha güzel. O zaman şunu aşağı atıyorum chat ya. Yani bu ikinciyi koyabiliriz. Onu aşağı attım mecbur. Bunlardan da o zaman bir tanesini çıkarmamız gerekiyor. Ne? Kılcal damarı çıkaralım o zaman. Bir tık alfaya çıkaralım. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü kılcal damar fiyatına göre bence güzel, böyle değişik sikimsonik bir şey. Alfanın en sonuna koyabiliriz. Ama bunu direkt otizm belirtisi. Bunu hiç değişmeyeceğim arkadaşlar. Bu direkt otizm belirtisi yani. Bunu alan otizmlidir. Ekstra güzelliği de yok yani bence. Tamam seni vasata koyabilirim. Hatta seni nereye koyabilirim? Burada hiçbir yere koyamam valla. Şöyle düşünüyorum elimde tutarken de ya. Bu daha iyi durur ya. Değil mi? Elimde tutarken aynen. Bu daha iyi durabilir diye o yüzden oraya koydum. Devam edelim. Güzelmiş. Güzelmiş. Bu arada yarısının ismini bilmiyorum amına koyayım. AWP çok kullanmadığım için. Yani param olsa bile keleş çektiğim için diyeyim. Ama vasatın üstüne koyabilirim. Gayet güzel duruyor. Hatta bundan da güzel. Böyle bir şey oldu. Şu anda bu arada bence gayet güzel gidiyoruz. Sadece şunlardan birini yukarıya attı. Tamam, Redline'ı yukarıya atalım bence. Okey mi? Hatta bunu buraya atalım. Bu arada bunlardan güzel zaten amına koyayım. Ama dur pardon. Redline'ı da buraya atalım. Aynen. Böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey olabilir. Şu anda çok güzel gidiyor. Eşit gidiyor. Bu bayağı güzelmiş. Bunu şöyle yapacağım. Alfa'nın en önüne koyacağım. Bence buraya çıkacak değerde falan değil. Şunu alfaya mı indirsek? Çok kararsızım. Çok geri zekalı. Bu arada kılcal damarı. He, bu üstte atmıştık. Doğru. Kılcal damar buradakilerden şuraya kadar güzel bu arada. Şunlar da çok geri zekalıca duruyor. Hatta şunu otizm belirtisine bile atabilirim her an. Neyse devam edelim. Aa, aşırı güzel lan. Mükemmel bir skin bu arada. Bunu da ya Ne yapacağım? Şu anda bunu bu arada buraya atasım var. Çünkü hak eden bir şey yani kesinlikle. O yüzden atıyorum diyorum. Attım ya. Oğlum Medusa yok mu lan listede ya da ben mi gördüm, görmedim? Medusa listede yok gibi geldi bana nedense. Oğlum mavi olan ha bu işte. Nerede? Ha Medusa, bu Medusa mı lan? Oğlum Medusa o mu? Bir dakika. Saçmalama lan. Vallahi billahi Medusa olan. Çok karı bu bok gibi lan. Bu niye bu pahalı bu kadar? Ya bunu alan da otizm diyeyim o zaman. Yani yatırım yapanlar oluyor genelde. Ama olsun. Ya bu direkt ağır otizm yani. Onu skill ben zaten şu anda oynanış için yani güzelliğe göre seçtiğim için bunu oyun içi kullanmak için alan varsa otizmlidir yani. Net öyle diyorum. Burada bu ne? Kontrol panel mı lan bu? Bilmiyorum ama yani çok kararsızım nereye. Bence artık üstte bir şeyler atalım. Bak seni atabilirim üstte. Sen çünkü şunlardan şunlardan güzelsin. Başka üstte buradan da üste atacağım. Redline'le vasatın üstüne mi çıkacak yani? Bu arada bu gayet güzel. Bunu Billur Yenir'e koyabilirim o yüzden. Yani bunların arasında üçüncü olur bence net. Ama Neon Air de. Yani Neon Air Ataris'ten güzel. Kimse kusura bakmasın. Tamam. Böyle oldu biraz. Redline'ı üste atacağız. Redline'ı buraya atalım. Çünkü diğerler şu çok soluk geldi bana nedense. O yüzden bunu böyle yapacağım. Tamam mı? Redline bunlardan güzel duruyor. Bu daha iyi duruyor. Ama bundan. Tamam. Şu anda şu tarz bir liste kaldı. Ve bir iki şöyle güzel bir 4 tane daha skinimiz var. Şimdi bunları nereye koysak koymasak çok kararsızım yani. Bu bok gibi otizm belirtisi gibi ama yukarıda da PAV var şimdi. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. O zaman şunları dağıtsak mı şu ikisini fake'te? Ama çok kötü skin bence. Neyse diğerlerine göre güzeldir deyip ben atacağım mesela. Yani bunu vasata atalım. Bunu da vasatın üstüne atalım. En azından öyle bir şey olsun. Buradan pava aşağı indireceğim. Çünkü bok gibi duruyor gerçekten. Bu arada şunları düzenlemeyi unutmuşuz. Pav bunların arasında en iyisi bu arada. Bu da güzelmiş. Bunu da ikinci. Şu pembe daha iyi duruyor bence. Tamam, şu anda şöyle bir liste var. Aslında vasatın üstünden bir tane daha skin atabiliriz. Vasattan da bir tane üste skin atabiliriz. O da bu olabilir mesela. Bu çok güzel bir skin. Fade bu arada bunların içinde güzel de. Ama pahalı olduğu için biraz ben şey yaptım. Gocundum koymaya ama. Yani şuraya koyabilirim Fade'i. Bunu da yani bunlardan güzel yani kat kat en azından. Böyle bir şey yapabiliriz. Yukarıya da Asimov mu kaldı şimdi? Yukarıya da Asimov mu kaldı ya?
Asimov güzel ama ya. Attım attım gitti ya. Bir şey olmaz. Şimdi bu 3 tane skin de güzel yerleştirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Şimdi bunu nereye? Bunu otizm belirtisine koymak istiyorum ama artık yukarıya silah çıkarmaktan yoruldum ya. Liste tam olmayacak yoksa. Ama otizm ya, bunların hepsi otizm belirtisi arka. Bir bu güzel. Yani bunu şuraya falan. Yani aslında en güzeli bu işlerindeki. Yani diğerleri böyle oldu biraz. Otizm belirtisi listesi, pardon AWP listesi konuşamadım lan, biraz böyle oldu. Neyse. Böyle bir liste oldu arkadaşlar. Video buraya kadardı. Dediğim gibi yorumlara Discord nickinizi bırakın. Aynı zamanda da bana abone olup videoyu like atın. Belki size rastgele sizi seçebilirim yani. Ben ona Discord üzerinden ulaşacağım zaten. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.